Şimdi Yiğit Alp'le Gül'e sürpriz yapacağız. Gül içeride oturuyor, haberi yok.
Saçların nasıl olmuş?
İyi ki doğdun anne.
Ay inanmıyorum ya.
İyi ki doğdun
İyi ki
Ay çok teşekkür
anne.
doğdun Gül, iyi ki doğdun.
ediyorum. Sağ olun, süpersiniz. Üflüyorum hadi dileğimi tutup.
Neyse.
Evet.
Bir, iki, üç.
Üfle.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu güzel sürpriziniz için.
Nice mutlu senelere.
Nice mutlu seneler anne.
Teşekkür ediyorum.
Senelere.
<laughs>
Tamam.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Nice sağlıklı mutlu senelere.
Canım arkadaşım. Hep birlikte inşallah.
Hep birlikte.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum bu sürprizin için de.
Nice mutlu senelere tekrar.
Sağ ol canım.
Ha, sen zehirleneceksin ha
İnşallah
Evet.
Durnaz.
Niye?
hayırlı güzel senelerimiz olur hep beraber.
İnşallah.
Mutlulukla, sağlıkla uzun uzun yıllarımız olur inşallah. <laughs>
Amin. <laughs>
Al Durnaz, seninkini koydum bak, bak yardımcı oluyor annesine. Hı. Tamam, teşekkür ederim.
Üfledi.
Şimdi pastalarımızı yeme zamanı. Bize afiyet olsun.